Evet, selamlar arkadaşlar. Şu anda neredeyiz? Kıbrıs'ta Gazi Bey'in işletmesinde.
Merhaba.
Onu ziyarete geldik. Hayvanlarıyla alakalı kontroller yapmaya, takip etmeye geldik. Ben Gazi Bey'le 2016 yılından beri tanışıyorum. Kendisiyle hep fikir alışverişinde bulunuyoruz. Kıbrıs'ta da hayvancılık çok yaygın değil ama yani genel manada bu işe aşkı ve sevgisi olan birkaç deli mi diyelim abi?
Aynen öyle.
<laughs>
Kesinlikle doğru bir tabir olur.
Neden böyle dedim biliyor musunuz? Yani bir hakaret değil bu, emin olun. Kıbrıs'ta hayvancılık yapmak tamamen delilik. Sebebi ise biraz ben bahsedeyim, biraz da Gazi abim konuyu açınca bahsedecek zaten. Bir yandan da size böyle hayvanları göstereyim. Şimdi burada ciddi bir su problemi var. Ve ülkemiz Türkiye bu su problemini çözmek için önceden bir proje geliştirdi. O geliştirdiği projeyle taşıma suyla değirmen döndürmeye çalıştı. Ama anlaşmalar, anlaşmazlıklar neticesinde hayvanlarla alakalı tabii ki kaba yem üretiminde bu suyun ciddi bir etkisi oldu. Aynı zamanda özellikle meyve, narenciye kısmında çokça şey var. Zeytincilik daha da ön planda. Çok da uzatmayayım. Ben bu yayını hem Facebook hem YouTube'a yükleyeceğim. Bir yandan da size böyle hayvanları göstereyim. Gazi Bey'in de işletmesi hakkında bilgilerini alacağız ama burada susuzluk ciddi bir problem. Yani kaba yem üretimi noktasında Türkiye'den yonca satın alımı, silaj, mısır silajı satın alımı, saman alımı yapılıyor.
Saman.
Ve yine az önceki tabir gibi taşıma suyla değirmen dönüyor. Yolda gelirken şey gördük biz. Boru hatlarını gördük. Yarın müsait olduğumda orayı da çekeceğim. Yine su taşınacak. Tek tek tırlarla buraya boru geliyor ve Türkiye'den bu tarafa su taşınacak. Şimdi Gazi abi şöyle buradaki hayvancılığınızla alakalı bahseder misiniz? Böyle hani siz burada nasıl bir hayvancılık yapıyorsunuz? Ne şartlarda hayvancılık yapıyorsunuz? Biraz bahseder misiniz?
Şöyle söyleyeyim aslında bilhassa da Holstein ırkına müsait bir yapımız yok. Onu söyleyeyim. Çünkü aşırı sıcak bir ülke.
Evet.
Bir oradan kaybediyoruz. İki de kaba yem üretimi çok kısıtlı olduğu için. Çünkü sular yetersiz.
Burada su kuyusu kaç metrede su çıkıyor Gazi abi?
100 metre civarında.
100 metrede su çıkıyor.
Evet.
Ben 2017'de geldiğimde sen su kuyusu bakarken 170 metreydi Gazi abi.
Zaten şimdi bazı bölgeler onu kaldırıyor ama birçok bölgede 120 metrenin altına girdiğin zaman Tuzlu suyu buluyorsun.
Evet, deniz suyuna geçiyor.
Evet, zaten o metrajlara kazmak da yasak. Çünkü bu sefer tuzlu suyu akiferin içine karıştırıyorsun.
Evet. Yalnız evet.
Marın diye tabir ettiğimiz, gri marın diye tabir ettiğimiz bir tabaka var. Zaten tatlı suyu da ona borçluyuz. Çünkü tatlı su onun altına geçemiyor. Böyle bir durum. Su kaynakları çok kıt. Sıcaklık stresinin çok yüksek olduğu. Yani düşünün şu an saat 19.37 ve 35-36 derece civarında şu an sıcaklık.
Evet.
Bir de <laughs> ay kesinlikle.
Hissedilen 60 derece.
Bir de işte kaba yemin yurt dışından getirilmesi maliyetleri inanılmaz derecede artırıyor. Şu an ülkenin yaklaşık 450 ton günlük süt üretimi kapasitesi var.
Hı hı.
Şu an süt bunun üzerinde üretiliyor. Bunun üzerinde üretildiği için borsada süt fiyatı sürekli düşüyor. Ve sütü satma konusunda problem yaşıyoruz.
Yani buradaki halkın işte gelen turistlerin, yabancıların ya da halkın tüketimi mi az, ülkedeki süt üretimi mi fazla?
Süt üretimi fazla. Burada izolasyonlar yaşandığı için yurt dışına herhangi bir şeyi ihraç etmemiz imkansız.
Hı hı. Evet.
Bu sefer nüfus belli olduğu için ürettiğimiz süt de fazla olduğundan ürün satılmıyor.
Evet.
Herhangi bir bu yönde bir sanayileşme de yok. Örnek veriyorum, fazla sütün toz süt olması veya toz sütün başka bir ürüne dönüşmesi için de bir çalışma olmadığından bu süt fazlalığı bize şu an sıkıntı yaşatıyor ve zaman zaman da bu süt dökülebiliyor.
Hı hı. Yere dökülüyor.
Şu an bu evredeyiz.
Oo. Aslında bugünlerde turistin yoğun olduğu dönemde en çok tüketilen ürün peynir, işte süt ve süt ürünleri.
Evet. Evet.
Yani insanlar tüketiyor ki aroma ve lezzet bakımından da burada her ne kadar kaba yem noksanlığı olsa da hani şahsen ben beğendim, yani tükettiğim ayranı beğendim.
Evet.
Nitekim yarın sabah kahvaltı yaparken de farkına varacağım ama yavan bir şey olmadığını gördüm.
Yok hayır, biliyorsunuz bir de bize zaten şu an tescillenmiş hellim noktasında bir girişimimiz var tabii ki.
Şimdi Hellim peynir tabii. Dünya markası.
Ama bunu yurt dışına satmanız gerekiyor.
Evet.
Buradaki nüfus belli. İşte geçen günkü rakamlara göre 565 bin bir nüfus.
Hı hı.
Tabii muhtemelen bunun da üzerinde bir rakam var ama önemli olan şu an tek gerçek günlük süt üretimi şu an ülke genelinde 600 ton civarında günlük. Şu an bu miktar buraya fazla ve süt satılmıyor.
Evet. Şimdi çarşıda sohbet ederken, biz yemek yerken birkaç arkadaşla karşılaştık. Onlar da mandıraları ziyaret ediyor. Silaj getirmişler Türkiye'den.
Evet.
Mandıraları ziyaret ediyorum. Hep yaşlı amcalar var dedi. Yani jenerasyon olarak bu üretimde en genç sensin Gazi abi.
Evet, öyle görünüyor.
Evet.
Var tabii ki genç, alttan yetişen genç arkadaşlar var. Bizim yine yaş taşımız olan arkadaşlar var. Ama bu tabii ki orana vurduğunuz zaman çok az.
Evet. Evet.
Çok az.
Artık üretim gencin eline kalacak abi.
Yani şöyle bir çalışma yapılabilir. Bir hayvancılık hangi şartlarda yapılmazın örneği burası.
<laughs> Abi yapıyorsun.
<laughs>
Yani bak şimdi şöyle bir bakalım. Şöyle bir inceleyelim. Mesela şu daha ilerideki hayvanları inceliyorum. Bak burada bir düvemiz var. İneğimiz. Şurada da böyle. Burada kurudaki hayvanlarınız bunlar.
Evet, bunlar kurda inekler. Yaklaşık 20 gün ve 45 gün aralığında doğum yapacak hayvanlar.
Şimdi hayvanlar burada toz zeminde, toprak zeminde. Gayet onların en çok sevdiği, en çok hoşuna giden ve biraz da bilmiyorum fark edebiliyor musunuz? Burada tatlı bir meyil var. Bu hayvanların tam da istediği özelliklerde.
Tam da burada bir şey söyleyeyim. Bu işletme Avrupa Birliği tarafından örnek işletme olarak seçilmiştir. Yani hayvan refahı, çalışan pratiklik ve kolaylık açısından birçok kriterde ön planda tutulan bir işletme.
Evet. Evet. Şimdi burada hayvancılığı nasıl yapıyorsun diye şimdi bugün geldik ama şeye geç kaldık. Şu anda burada bu işletmede 3 sağım yapılıyor.
Evet.
Sağım yapılalı, sağım biteli de yani yaklaşık yarım saat 45 dakika olmuş. Hayvanların hepsi yemini tüketiyor.
Bunlar gebe düvelerimiz.
Gebe düveleriniz. Şöyle bakalım, çekelim. Aslında mesela yurt dışından şey getirmektense ben burada Gazi Bey'in çiftliğinden bu düvelerin Türkiye'ye gitmesini makul görüyorum.
Kesinlikle.
Gelecekse bu klasmanda bir hayvan gelmeli.
İşte bakın burada da şöyle bir durum var. Bu ülkeye çift tırnaklıların girmesi yasak. Yani örnek veriyorum, ben genetiğimi yükseltmek istiyorum. Yaman çiftliğinden bir boğa veya bir dişi düve buraya alamıyorum. Şimdi bunun da düzelmesi lazım.
Evet.
Eğer yüksek verim ve verimde istikrar diye bir güzergahta gideceksek burada ne yapmamız lazım? Sen burada çift tırnaklı yasasını revize edip buraya bunu getirmek zorundayız. Şimdi biz suni sperma kullanıyoruz. Suni sperma biliyorsunuz. Şimdi ben örnek veriyorum 2025'te yapacağım. 2026'da o düveyi tohumlayacağım. 2027'de veya 2026'nın sonunda bir dişi elde edeceğim.
Evet.
Yani 2 yıl kaybediyorsunuz ama ben şu an Türkiye'de güvendiğim bir işletmeden damızlık aldığım zaman işte oradan kafadan 2 yıl önde oluyorum.
Evet. Evet.